Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda şöyle bir buzuki eşiği geldi bize. Şimdi arkadaşlar buzukilerin eşikleri aslında bu üst kısmında bir metal parça veya bir kemik olması lazım. Şöyle yoktu. Değerli bir hocamız var Ayvalık'ta Rebetiko topluluğunda e, sanatçılarından Hilal hocamızın buzukisi. Bunun arkadaşlar bu e, eşik güzel, abanoz ağacından bir eşik. Çok kötü bir şey diyemem. Ama şurasında kemik olması lazım. Kemik eşikler biraz pahalı ama sonuna kadar parasını hak ediyor. Yani normal bir eşik üç beş liraysa, <laughs> şimdi gerçi üç beş lira kalmadı da beş on liraysa bunlar elli altmış lira, yetmiş lira, hatta yüz liraya kadar çıkıyor. Bu eşikten buraya yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben açıyı da şey yapayım. Şu anda açısını değiştireyim. Ay, şöyle. Evet. Şimdi bunu yerleştirdikten sonra arkadaşlar bu ortasından bir çizik attım ben. Yer belli olsun diye. Abanoz biraz metal gibi bir ağaçtır. Üzerinde çalışması zordur. Bunu arkadaşlar Solo Müzik Ankara'dan aldım. Hosko'nun eşik derinleştirmek için bir törpü. Cidden Solo Müzik sponsorum değil ama yani bunları satarak bile sponsorluk yapıyor. Türkiye'de bir şeyler bulmak çok zor arkadaşlar maalesef. Şimdi gördüğünüz gibi bunu bir törpü attıktan sonra şöyle arkadaşlar ortasından bir şey çektim ben. Ee, ondan sonra bu e, e'ye veya törpü bile diyelim. Buraya bir kanal açıyorum. Şöyle inceleyelim şeyi. Zaten ağırlığından belli oluyor. Yüksek kalite bir çelik. Yani metale vurmadığınız sürece uzun yıllar kullanabilirsiniz. Ya şunu yapamıyor yani bizim. O kadar basit ki yani şunu yapmak aslında bir sanayici için. E diyecek ki abi kaç tane yapabiliriz? Ya işte satılıyor, bak ben Japonya'dan aldım. Bir sürü satamazsan da ya bunlar niş pazar. Niş pazarlar da önemlidir arkadaşlar. Maalesef bizim e, sanayicimiz işte onun için vida üretirsin. Çok satılan şey üretme derdinde. Çok para kazanayım. Arkadaşlar çok para kazanayım. Size tabii tuhaf gelecek ama çok para kazanayım kafasıyla maalesef dünya şirketi olamıyoruz.
Önce bir vizyonun olmalı, misyonun olmalı. Bir insanlara yardımcı olmalısın. Bugün dükkanımıza bir arkadaş geldi. Okçular bilir, zihgir diye bir şey için bir parça ağaç istedi. Hatta ağacı keserken de parmağımın ucunu kestim. E diyor abi para. Ya her şey para değil. Almadım para çocuktan. Yani niye alayım çocuktan para ya? Çocuk dedim de koca adam da. <laughs> Yani bazen bir iş görmen lazım ya. Her şey para değil. İnanın bazı tamirleri yapıyoruz. Cidden para kalmıyor. Hakikaten söylüyorum. Ama mesela bir gitarın sapını yapıştırıyorsun ve o gitarı kurtarmış oluyorsun. Yani işte Türkiye'ye al sana fayda. Bakın arkadaşlar, şöyle bir kanal açıldı. Net görünüyor mu bilmiyorum. Tabii el melekenizin iyi olması lazım. Çok derin olmasına gerek yok. Hatta şöyle bir şöyle bir duvar gibi oldu bakın. Şurası benim için önemli olan bu. Yani bu eşiğin sağa sola kaymasını engellemesi için yeterli. Eşiğin bu parçasını şuraya dayayıp buraya yapıştırdığımda tam sonuç alacağım. Yani eşik şuradan kaymayacak. Şimdi bu eşiğimizi keseceğiz. Maalesef arkadaşlar dolar euro kurları yüzünden çok pahalandı her şey. Ha biz üretsek de yine pahalı olur. Neden? Çünkü ham madde, ha ama eşiği kadar pahalı olmaz. Yani biz üretsek mesela dışarıdan tam on dolara geliyorsa yedi olur. E o da kötü para değil yani. O da kötü para değil. Çünkü ben bakıyorum mesela bir parçaya, aa diyorum ne kadar ucuzmuş, altmış dolar, sonra bir çarpıyorsun altıyla. Şimdi Ramazan'da da bu moda oldu. Camiden şey veriyor. Müzik. Canı sıkılınca müziğe de haram diyor. Cidden çok sürreel bir dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Amerikan başkanı diyor ki dezenfektanı diyor şeyden versek olur mu diyor, damardan. Ya bunu diyen Amerikan başkanı. Amerikalılar biraz tuhaf millettir. Ben korkuyorum yani birkaç kişi damardan kendine verir diye.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu kestik. Kemiği. Şimdi bu kemiğin şurasını. Abi diyor bu kemik eşik niye pahalı diyor. Kemik değil mi? Al o zaman bir tane uyluk kemiğini tak. Hiç emeğe değer verilmiyor ya. Yani bu kadar ben çok üzülüyorum. Yani bakın onu keserek uğraştık. Bakın buraya kanal açtık. Bak şu kanala açtığımız törpü yüz elli lira. Şu demir parça yüz elli lira mı bilmiyorum. Şimdi atmayayım da. Ya çok pahalı geldi bana. Bir şey de diyemedim de lazım yani. Aldık bir kere. Zaten kendimi öyle av-, avutuyorum. Bir kere alıyor, bir kere onu al, bir kere onu al. <laughs> Bitmiyor yani. Evet, göçtü kervan, dağlar kal-, kaldık dağlar başında. Şimdi güzel böyle Ramazan ruhu olsun diye belki veriyor müziği de. Ya çocuğu hasta olan var, kafası ses kaldırmayan var. Ben bazen mi-, migren nöbeti geçiriyorum. İnan her ses, yani sessizlik olması lazım. Evet, bakın arkadaşlar gayet şuraya dayandı mı silah gibi olacak bu. Ya, e, bak ben bununla bayağı uğraştım. E, şimdi sadece avanozdu. Sadece abanoz olunca arkadaşlar orası Buzuki'nin akort tansiyonu çok yüksek. Hem oralarda abanoz ağacını çiziyor. Şimdi kemiğe oturduğu zaman evet bunu buraya yapıştıracağız arkadaşlar ve işlemimiz bitecek. Yani o kadar pahalı oldu ki arkadaşlar. Şimdi şu benim kestiğim işte bu kemik aldığım parça elli altmış lira. Şu yüz elli lira. Şu törpüyü kendim yaptım. Bu da maun <laughs> ağacından para eder yani. Size tanıtmak istediğim bazı şeyler var. Bakın bu Mirka'nın bir zımparası arkadaşlar. Tozu buradan içeriden alıyor. Ağzı dolmuyor. İşte bunlar çok önemli inovasyonlar.
Evet. Bakın. Şimdi şunu şuraya yapıştıracağım. Bitecek. Ya ben müziği dinlemek zorunda mıyım? Ondan sonra diyor dinsiz. Ne? Dinsiz de olabilir bir insan. Sen dinlisin de çok biliyorsun. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu böyle oturtup buraya yapıştıracağız. Şimdi bu Japon yapıştırıcısının bir özelliği var. Pürüzlü yüzeyler buldu mu çok çabuk reaksiyona giriyor. Nemi gördüğü zaman çok çabuk reaksiyona giriyor. Eğer düz bir yüzeyse hemen hemen hiç reaksiyona girmiyor. Çok geç kuruyor. Bakın burada altı tozlu olduğu için ben biraz tozlu bırakıyorum. Mesela bazı yapıştırıcı da tozu sevmez. Mesela bali tozu sevmez, nefret eder. Ahşap yapıştırıcılar. Mesela şu marin yapıştırıcılar var. Onlar biraz nemi sever. Yani bir tarafını hafif nemli bezle sildi mi daha iyi tutar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun şimdi kenarlarını da biraz böyle yuvarlatacağız. Asıl yapılması gereken eşik tipi bu. Şimdi bu, bu eşik inanın sesleri daha iyi iletecek. Ve şöyle bir şey, daha tellere karşı dayanıklı olacak. O tellerin yuvasını açacağız buraya. Bakın tellerin yuvasını açmak için şöyle bir E setimiz var arkadaşlar. Dünyanın parasını verdim yani. Bu da yüz seksen iki yüz lira bir şey. Onun için mesela Amerika'da bunlar ucuz. Herkes evinin altında bir garajları da var. Orada kendi tamirlerini, kendi gitarlarını kendileri yapıyorlar bilmem ne. Ya ben atölyeyim. Ya benim çok eksiğim var. Bakıyorum yani adamın bir hobi atölyesi bizim sanayide dükkan olur yani. Niye her şey ucuz? Niye üretim var? Niye paraları para değer ediyor?
Bakın arkadaşlar, mükemmel oldu. Evet. Buzuki eşiği de tamir etmiş olduk. Daha doğrusu modifiye etmiş olduk. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyler varsa, bayağı da bir soru geliyor. Ben bir soru cevap videosu yapmayı planlıyorum. Üyemiz az ama üyelerimiz çok aktif. Yani kanalımızın üyeleri inanılmaz aktif. Yani üye olanların her biri bir şey soruyor. Şimdi bunlar çok çabuk kaybolur. Ufacık tefecik. Bunları arkadaşlar araya kıyıp şöyle bir şey aldım. Size de Allah size de öneriyorum. Şöyle bir dolap gibi. Bunlar çünkü çok ufak tefecik şeyler kayboluverirler arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Müzik dolu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.